Örneğin büyük bir markaya gidecek bir AI girişimi. Gerçekten o markanın bir ilk toplantısında, ürünü henüz anlatmadan bir tanışma toplantısında gerçekten markanın datasını, CRM'ini, verisini nasıl tuttuğundan, gerçekten kendi ürününü kullanmaya sahip bir altyapısı var mı yok mu analiz etmesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Yine yapay zeka destekli bunları araştırmak mümkün. Yani toplantıya hazır gelin diyor Hande Hanım.
Evet. Aynen öyle. Ve hayır, böylelikle firmayı analiz edip belki gerçekten satacağınız AI servisinin tool'unu kullanmaya sahip bir altyapısı yok.
Hı hı.
Bir süre sonra çünkü sizden aldığı AI servisini kendine adapte edemediği için bir süre sonra bunu ürünü verimsiz bulacak. Bu benim işime yaramıyor diyecek ya da ben bunu bir şekilde devrelere alamıyorum deyip ürünün.
Tabii startuplarında şöyle bir gene orada ne diyelim bir soru işareti olabiliyor. Kişiye özel çözümler kıymetli olmakla birlikte pahalı. Çünkü öyle bir ekibi bir yapıya özel eklemlenebilecek bir çözüm için uğraştırıyorsunuz. Startupların bir yaklaşımı da işte SaaS çözümleri ve benzeri de olduğu gibi çoklayabilecekleri, kolay adapte olur şeyler yaratmak. Yani tabii bunun için ilk önce pazarı anlamak lazım. Belki birkaç tane soru çözmek lazım. Ondan sonra benzer sorulardan yola çıkarak bunu çoklama kabiliyeti oluşturuyor olmak lazım.
Kesinlikle. Benim buradaki yaklaşım aslında o kültürel dediğim, yani markanın içerisinde bu ürünü ve teknoloji kullanacak bir ekip var. Aslında girişim bir taraftan da o ekibe kendi ürününü kendi bir fonksiyonu gibi kullanabilecek hale getirecek eğitimi, hani teması ve oradaki adaptasyonu da sağlama konusunda bir servis sunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem de bunu birazcık daha bir feed'e, bir modele de dönüştürebilir. Hani bu bir paketin bir parçası da olabilir.
Bir paid POC olabilir ki çok severiz.
Kesinlikle. Aynen. Neden olmasın?
<laughs>
Çünkü teknolojiyi onlar en iyi onlar biliyor. Yani örneğin bir firmanın gerçekten dataseti onların AI uygulamasıyla örtüşmüyor olabilir. Belki diyebilirler ki sizin önce bizim bu veri toplama şeklinizi değiştirmemiz lazım gibi. Belirli böyle danışmanlık gibi belirli reçeteler çıkarıp orada da hem kendilerine ek bir gelir elde edebilirler ve böylelikle daha bir markanın ürününe dönüşen bir yolculuk tasarlayabilirler.
Tabii bizim gene girişim ekosisteminden aldığımız geri bildirimler büyük kurumların özellikle gerek katmanlı onay yapıları, gerek kimi zaman süreçlerin alışılageldiği gibi gitme ne diyelim kolaycılığı sebepleriyle yeniliklere kimi zaman kapalı olabildikleri.
Kesinlikle. Evet. Aynen. Evet.
Bununla ilgili var mı kafanızda bir formül? Yani şöyle bir tavsiye verebiliyor muyuz girişimlere? Tamam, doğru söylüyorsunuz ama siz çok da yeni bir şey yaptıysanız, atıyorum kapıyı IT'den açın, kapıyı pazarlamadan açın, şöyle yapın, böyle yapın gibi kafanızda bir formül var mı?
Ya ben şuna çok inanıyorum kurumda. Marka, uzun yıllardır marka işbirlikleri yöneten bir kimliğimle şunu söyleyebilirim. Çoklu ekiplerin kesinlikle bir arada olduğu bir tanışma toplantısı olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu ne demek? Yani o toplantıda bir CTO'nun IT ekibinden, bir CRM'den, birimden birinin katıldığı, yine mutlaka satış ve pazarlama ekiplerinden bir katılımcının mutlaka olduğu ve tabii ki yine ilgili iş birim yöneticilerinden birinin olduğu, olabildiğince böyle bir toplantıyı set etmek kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü herkes kendi kimliğiyle, kendi vizyonuyla, bakış açısıyla dinleyecek.
Hı hı.
Yani satış pazarlama ürün dinlerken satış pazarlama misyonuyla bakacak. Aa, bir dakika, bu benim satış pazarlama kanalıma şöyle bir artı değer yaratabilir.
Hı hı.
CTO ve IT ekibi, aa, okey, çok basit bir entegrasyon çözümü sunmuşlar. Bize burada bir efor çıkmaz. Ve biz bunu hızlıca update edebiliriz kararını verebiliyor olacak.
Çok güzel.
Ve böylelikle aslında o toplantının çıktısında tüm birim ekipleri bu ürün gerçekten bizim işimize şu anlamda yarar ya da şu noktalarda eksiklikler var, çıktı verebilir iş ve böylelikle çok daha hızlı bir süreçlenir.
Çok güzel. Yani şöyle bir ilham verdi söylediğiniz. <clears throat> Yine bundan da alıntı yapılabilir. <laughs>
Bu arada siz burada ayrıca siz de <laughs> alıntılar üzerine konuşalım.
Memnuniyetle yeni, tabii yeni iş ve yeni girişim fikirleri memnuniyetle oluşabilir.
<laughs> Ne güzel, ne güzel.
Şimdi biz alışığız ekosistemde. Demo day'ler yapılıyor veya bir kuluçka ise onun sonunda ürünler paylaşılıyor.
Evet.
Kimi zaman hackathonlar yapılıyor.
Evet.
Bir fikrin gelişmesi ve bir startup'a ulaşabileceği yolculuğuyla ilgili. Ki bu alanlarda bizim de çalışmalarımız var. Şuraya gelmek istiyorum. Belki de büyük kurumlarda da böyle demo day'ler yapıp farklı birimlerden ama yeniliğe ihtiyaç duyan, bu dijital dönüşümde söz sahibi olan profillerin içeride bulunduğu belki proje grupları oluşturup onların ritmik olarak ayda bir mi olur, 15 günde bir mi olur, seçili startupları görmesini sağlıyor olmak lazım.
Muazzam. Muazzam. Çok güzel bir fikir Ahmet Bey.
Ya biz mesela buna çok açığız. Biz memnuniyetle bize başvuran, profilimizde olsun olmasın, başvuran veya vurmayan.
Hı hı.
Tabii burada da bir sürü mecra da var bizim startuplara ulaştığımız. Hani doğru elleçlemelerle, doğru analizlerle kurumların önüne bunları getirebiliriz.
Aslında şey gibi.
İşte kurum o zaman hani bir fix menü değil, bir alakart
Aynen öyle.
istediğini seçebilir o zaman.
Bravo. Aynen.
Benim işime bu yarayabilir.
Çok doğru bir yaklaşım.
Hadi bir deep dive edelim, biraz daha anlayalım. Buna bir POC imkanı verelim gibi.
Yani tabii bunu startupların çok geniş bir havuzdan o startupların kuruma gelmesini sağlayacak bir modellemeye de ihtiyaç var. Biz gene hasbelkader böyle bir model üzerinde de çalıştık. Kısa süre sonra da bununla ilgili de bir video çekiyor olacağız. Sizinle de memnuniyetle paylaşırız. Ama bu sizin söylediğinizin burada yarattığı, bende yarattığı etki bunun kurumlar için olmazsa olmaz olduğu yönünde.
Katılıyorum. Size bir örnek verebilirim. Yine büyük bir markayla temasımda sürdürülebilirlik başlığında bir projeleri vardı. Benim de orada ayrı bir merakım var. Sürdürülebilirlik tarafında da etki girişimlerinde ekosistemini analiz ediyorum. Orada nasıl işler gelişir. Özellikle oradaki sohbetimde bir markanın direktör yardımcısı, dedim ne yapıyorsunuz? Nasıl bir yöntemle girişimlere ulaşıyorsunuz? Hani de ekibime yönlendirdim. Bir liste çıkarıyorlar.
Hı hı.
Ulaşmaya çalışıyorlar girişimlere. Ve bu liste üzerinden işte aslında çok eski yöntemle işte hani bizim müşteri aramalarımız gibi işte startuplarla iletişim kurup toplantılar dizayn edip işte hangi girişim bizim için uygun dedikleri bir çalışmaya yönelmişler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi baktığınız zaman bunu çok büyük bir marka yapıyor. Neden? Dediğiniz şey. Çünkü bunun bizler gibi aynen öyle.
Orada işte bir matchmaking tool'una ihtiyaç var.
Kesinlikle.
O tool da size sonra özel <laughs> anlatacak.
Network <laughs> erişime gelecek. Ben biraz şeyi toparlamak istiyorum. Birkaç not almıştım. Ben bunu da paylaşmayı çok değerli buluyorum. Şimdi aslında buradaki sorunun büyük markalarla girişimlerin, özellikle AI girişimlerinin entegre olmaktaki takıldıkları sorun demeyeceğim.
Hı hı.
Sorun bence yanlış bir tanım. Neden aynı seviyede buluşamıyorlar noktasında. Burada regülasyonlarda devam eden belirsizlikler. Aslında Türkiye zemininde şu anda hala şey var Ahmet Bey, biliyorsunuz. AI'deki regülasyonlar çok net değil. Rehberler açıklanmadı. Avrupa'da bu çok daha net, çok daha belirgin. O yüzden oradaki girişimler Amerika'da ve Avrupa'da çok daha regülatif konuları aşıyorlar.
Tabii Avrupa'da, Amerika'da da aslında bir anlayış seti söz konusu ama orada da gene regülasyon diyebileceğimiz bazı cezai şartlarında içinde olduğu vesaire şeyler yok.
Evet.
Yani orada bir etik kurallar manzumesi oluşturulmaya çalışılıyor.
Ama rehberler yayınlanıyor.
Dünyada evet rehber yayınlanıyor.
Yani bir kural seti var.
Evet.
Yani hani kim nasıl neye göre işi dizayn edeceğini bilebiliyor.
Evet. Yani bu dünyada da daha çok gelişmiş bir alan değil. Biraz istimi sonradan gelsin oldu yapay zeka dünyası.
Evet, kesinlikle. Ben birazcık da şey de görüyorum, yani kendi görüşüm, trend topic olduğu zaman bir şeyler bizde çok biliyorsunuz Türkiye'de o öyle bir dinamik var. Bir şey çok trend topic olduğunda orada çok hızlı bir üretim oluyor.
Hı hı.
Ama o üretimin fazlalığının, yoğunluğunun nasıl dağılacağı çok düşünülmüyor baştan.
Hı hı.
Yani okey, şu anda AI çok şey trend topic.
Hı hı.
Evet, hepimiz orada bir şey yapmalıyız ama herkes böyle plansız, programsız girişimlerle artık, çünkü AI teknolojisiyle bugün ben bile kod yazıp hani bir AI tool'u çıkarabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aslında işte orada üretmekte hiç sıkıntı yok. Hatta artık çok daha kolay.
Hı hı.
Ama işte buradaki şey çok önemli. Yani ben birazcık da Türkiye zemininde kurumların ve devletin de bu işi biraz şekillendirmesi gerektiğini ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü büyük marka da bir AI girişimiyle embed olmak istiyor. Banka, fintech kuruluşları da olmak istiyor. Çünkü hepsinin o datayı AI ile analiz etmesi ve veriyi paraya dönüştürmesi en önemli hedef. Ama bir noktada kendilerinin bir AI üretmesi de çok büyük bir funnel ve maliyet ve yatırım.
Hı hı.
Aslında bütün büyük kurumlar bu tarz çözümler sunan third party partnerlerle iş yapmak istiyor. Ama bir noktada veri politikaları güvenliği kaygısı çok büyük Türkiye'de, biliyorsunuz.
Hı hı.
Büyük markaların en büyük kaygısı o.
Hı hı.
Yani biz bunu şey diye biliyoruz, işte açıklanabilir etik ilke sorunları.
Hı hı.
Çünkü açıklanabilir yapay zeka diye bir kavram var. Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü net kriter işte burada yok. Net kriter ve rehber yok.
Evet.
Yani biz kontrollü olarak açıklanabilir yapay zekayı tam olarak tanımlayamıyoruz. O yüzden aslında şuna ihtiyaç var. Biz banka tarafında ya da fintechler tarafında sandbox ortamları kurulmalı. Ne demek bu, siz de biliyorsunuz. İşte büyük kurumlar bunlara yatırım yapmalı. Bir sandbox ortamı kuracak ki regülasyon uyum sorunlarını nasıl test edip çözebiliriz diye girişimleri o sandbox ortamında test edebilecekleri bir dünya yaratılması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Böylelikle oradaki test ortamında girişimler kontrollü bir alanda kendi teknolojilerini büyük markalarla, fintechlerle, bankalarla nasıl uyumlandırabiliriz test ederek aslında o regülasyonları çözüm setleri çıkaracaklar.
Hı hı.
Ama tabii ki bu sandbox ortamlarının kurulması da bir yatırım, bir maliyet.
Hı hı. Tabii orada <clears throat> şeyi de bir taraftan GDPR tarafı işin, bir taraftan işte etik boyutları, privacy vesaire derken işin de önünü kapatmıyor olmak lazım.
Aynen.
Yani orada da çok böyle hassas bir denge var. Çünkü yeni üretilen şeyler sonuç itibariyle geçmişte hatırlıyorum bazı mecralara işte yazıyorduk benim datamı kullan kullanma.
Aynen, denge var.
Şimdi artık o kadar normal oldu ki yani ortam dinlemesinden veya bir sosyal medyadan bir data oluştuğu vakit onun analiz edileceğini zaten artık hepimiz biliyoruz.
Evet.
Yani bunlar da anonim kaldığı sürece şahsi olarak bizleri çok etkileyen şeyler değil. <clears throat> Ama trendleri anlamak açısından anlık, günlük, dakikalık, saniyelik trendleri anlamak açısından bunlar çok kıymetli. Satış, pazarlama, verisi biriktirmek açısından çok kıymetli.
Kesinlikle.
Onun için hani bu dataları kullanmayalım noktasında bir
Muazzam kıymetli.
düşüncede, ön yargıda kimse değil.
Kesinlikle değil.
Ama hani kişilik haklarını zedelemeden bunu kullanacak normlar belirlenmeli ki yeniliğin de önüne geçmeyelim. İşin de önüne geçmeyelim bir taraftan.
Kesinlikle. Burada tabii sizin de rol aldığınız bir yer var Ahmet Bey. Ben Hande olarak kişisel fikrim, tüm girişim ekosistemi içinde kişisel fikrim ama özellikle yerli kelimesini çok seviyorum.
Hı hı.
Yani bizim hep bütün sektördeki insanlar olarak, kurumlar olarak, venture'lar olarak, bütün aslında oyuncular olarak yerli yapay zeka girişimlerini desteklememiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani onların mentörlüğe, danışmanlığa, birlikte biraz önce söylediğiniz gibi markalara, büyük kurumlara giderken yolculuklarına dediğiniz gibi belki farklı platformlar oluşturmak, onları bir şekilde hizalamak ve destek olmamız gerekiyor. Çünkü teknoloji sadece yatırımla da yürüyen bir şey değil.
Hı hı.
Çünkü bugün siz yatırım yapıyorsunuz ama gerçekten o yatırım sonrası sonuçlar istediğiniz yolculukta olmayabiliyor.
Hı hı.
Beklenenin dışında farklı girdiler yaşanabiliyor. O yüzden burada aslında bir stratejik, ben hep şey söylüyorum. Ya burası bir stratejik bağımsızlık ve ekonomik kalkınma hamlesi bence. Çünkü Türkiye'nin ekonomik hamlesinde de
Ya herkes imkanı kadar buraya el vermeli diyorsunuz. Bence de çok kıymetli.
bir çok özel bir şunu da eklemeyi arzu ederim.
Rica ederim tabii ki.
Neden yerli yapay zeka? Çünkü biz şu anda biraz önce en başına söyledim konuşmamın. Ben bundan biraz hani itina da duymaya çalışıyorum ama sonuçta biz global yapay zekalar, datalar kullanıyoruz değil mi? Datalarımızı oraya veriyoruz. Aslında kendi datamızı yurt dışına bilerek servis ediyoruz. Yani buradaki iş bilgilerimi, değil mi? Bütün her şeyi ChatGPT'ye soruyorum. İşte Gamma'da sunum hazırlıyorum. Decklerimi hazırlıyorum, yatırım deckimi aslında bütün veri setimi yurt dışına ihraç ediyorum.
Hı hı.
Bir noktada işte yerli yapay zeka dediğimiz dünyada biz kendi yerli yapay zeka dünyamızı yaratırsak ve bunu sahip çıkarsak tüm kurumlar olarak kendi datamızı Türkiye sınırları içerisinde tutarız, koruruz ve biz ihraç ederiz. Yani aslında buradaki bakış açısı keşke böyle değişse.
Yani tabii hani bu bir ürün sıfırdan geliştirmek noktasında çok fazla değil bizim ekosistemimiz ama var olanlardan azami yararlanma tarafında.
Evet.
<clears throat> O treni kaçırdık diyenler var, kaçırmadık diyenler var. Bizim bakışımız, yani biz en azından Lima olarak öyle söyleyebilirim, global olarak ölçeklenebilmesi startupların. Onun için hani lokal kalmaktansa globale yarayabilecek işler yapmak daha kıymetli. Ama dediğiniz gibi hani veri güvenliği vesaire bir ülkenin aynı zamanda çok önemsediği alanlar. <clears throat> Bu alanda hassas olmak gerektiğine inanıyorum. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum. Şu eksik kaldı dediğiniz, ilave etmek istediğiniz bir konu varsa memnuniyetle duymak isterim.
Ben teşekkür ediyorum. Yo, çok teşekkür ediyorum. Ben burada aslında toparlarsam satış, pazarlama, martech teknolojileri tamamen yapay zeka ile örülmüş bir iş birimi. Yani biz yapay zekasız artık kendi girişimlerimizi, şirketlerimizi, kurumlarımızı yönetemeyiz, yönetmemeliyiz.
Siz de bir anlamda bir platform olarak bunlara aracılık yapıyorsunuz, işbirliği yapıyorsunuz, iş ortaklığı yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Kesinlikle. İş ortaklığı yapıyoruz.
Hani bu ekrandan da o zaman bütün startupları, Martech alanında iş yapan startupları davet edelim.
Bütün aslında sadece Martech'te değil aslında tüm böyle kendi datasından da gelir elde etme potansiyeli olan girişimler.
Deniz Hub'a, Hande Hanım'a. Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde kendilerini büyük markalara ya da kurumlara açmak isteyen, kendi girişimlerini bizlerle paylaşmak isteyen tüm ekosisteme tanışmak, buluşmak bizim en büyük vizyonumuz, misyonumuz.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Süper. Ben çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.
Sevgiler, sağ olun.